Çok garip bir yiyeceğe benziyor. Acaba zehirli mi?
Hayrola, yeni bir yiyecek mi buldun yine?
Yok, denemek ister misin?
Yok sağ ol. Geçen gün bulup da patates adını verdiğin yiyeceği Kutabi denerken üç dişini kaybetti.
Öncesinde haşlamak gerektiğini nereden bilebilirdim? Ayrıca icat ettiğim o fırça ve macundan kullansaydınız dişleriniz öyle sürekli dökülmezdi.
Bunun için fazla ilkeliz. E hadi kes bir bak bakalım içi nasıl görünüyor.
İyi fikir. Biraz doğrayalım.
Acaba o canlı bir hayvan mıydı ya, kedi gibi falan?
Belki de yavru bir kuştu. Yere düşmüştü.
Çırpınıp annesine kavuşmak isterken... Bir dakika ya. Biz niye duygusallaşıp ağlamaya başladık?
Sanırım duygusallaşmadık. Bu yiyeceğin içinden yayılan bir gaz gözlerimizi yaşarttı. Al hadi dene.
Ne yani, daha keserken bile gözlerimizi yaşartıp bizi ağlatan bu yiyeceği denememi mi istiyorsun?
Bizi ağlatması zehirli olduğu anlamına gelmez.
Ya o zaman at ağzına.
Peki. Selam arkadaşlar, ne haber? Yok tabii. Dişlerin tekrar çıkmasını sağlayacak bir yiyecek buldum. Al da eski haline dön.
Sen gerçek bir dostsun. Bu yiyecekten yayılan gazdan değil de duygusallaştığı için ağladığını sanıyor. Otaki yazık, yapma ya.
Merak etme, eğer zehirliyse bile dişsiz yaşamaktan kurtulmuş olur. Hem belki gerçekten diş çıkartır.
Yok, yakıyor. Galiba dişlerim geri çıkıyor yanarak. Oğlum zehirledin lan adamı.
Öyle olsa bayılmıştı. Sadece ağzı yanıyor ve gözlerinden yaşlar akıyor.
Al. Kutabi al biraz ekmek ye. Belki son nefesinde acını azaltır.
Yanında bir şey yiyince keyifli hissettirdi yemesi. Tamam, sen şimdi eve git uyu, yarına dişlerin çıkar.
İyi bir adam daha göçtü gitti.
Bu kadar karamsar olma. Eğer yaşarsa müthiş bir yiyecek buldum demektir. Görmedin mi? Ekmek deyince nasıl da keyif aldı. Kim bilir etli yemeklerin yanında ya da sebzelerle karışınca tadı nasıl olur?
Acı olur. Görmedin mi ağzı nasıl yandı? Eğer yaşamaya devam ederse bile insanlar niye kendi kendilerine acı bir şey yemek istesinler?
En güzel şeyler en acılı yollardan geçer. Acı bizim yaşam kodumuz. Doğduğumuz anda akıttığımız gözyaşımız. Boşuna gelecekte demeyecek Nietzsche. Beni öldürmeyen şey güçlendirir diye.
Anladım. Kısaca manyağız.